Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Mayın bölgesine girmiş bulunmaktasınız.
Devam.
Mayın bölgesine girmiş bulunmaktasınız.
E söyledim ama. Çevirmemişsin bunu, söyledim sana. Unutmuşuz, kusura bakmayın. Sakın sakın.
Hepinizi gömerim lan o çukura.
Aa, gömersin gömersin.
Abi bir saniye. İndir silahları. Adamlara da söyle indirsinler, oturup konuşacağız.
Tamam indirin.
İntikam almaya falan gelmedim. Öyle olsaydı zaten bu kadar uğraşmazdım. Bak mesela direkt patlardınız. Bunun için özür diliyorum. Gerek var mıydı? Varmış demek ki. Şimdi adamlarına söyle de silahlarını bıraksınlar.
Bırak.
Yavaş, serin gel, serin. Mayın buralara. Mayın. Uzağa. Uzağa, uzağa. Uzağa at silahlarını hadi.
Fırlat.
Fırlat.
Fırlat. Ne istiyorsun?
Anlaşma yapmak. Sadece bu. Benim çukura dönmek gibi bir niyetim yoktu. Sadece bir anne ve çocuğuna yardım etmek istedim. Zaten ağzımın payını verdiniz, bunun için teşekkür ederim.
Ben seni kafana sıkacaktım da. Sen Çeto'ya dua et.
Ha, iyi hatırlattın. Onu da bir arar mısın? Ona da söyleyeceklerim var.
Sen bana söyle. Bizim onunla öyle ayrı gayrımız yok.
Ama onun ayağının altında da mayın yok. Lütfen.
Lütfen. Pardon.
Tam level'ı geçiyordun Mahsun. Ne yaptın, halledebildin mi?
Halledemedi.
Bana Mahsun'u ver. Mahsun. Ses ver.
Anam babam buradayım ben. Rahat ol, buradayım.
Şimdi öncelikle şunu bir göstereyim. Mahsun sabit duruyor, hareket edemiyor çünkü ayağının altında mayın var.
Lan ben seni öldürmez miyim? Hı? Seni küçük küçük parçalara ayırmaz mıyım ben? Senin yedi ceddinle beraber, anan babanla beraber seni lokma lokma yapıp çukurun köpeklerine yedirmez miyim ben seni?
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Sen beni daha tanımamışsın biliyor musun? Hı? Sen beni daha tanımamışsın.
E bir saniye.
Beni anla...
Adamlarınız...
Adamlarımız değil. Kardeşlerimiz.
Peki. Kardeşlerinizi öldüren Cumali'ydi. Artık yapmayacak. Çünkü Çukur'un insanlarına zarar verdiğini anladı. Çukurdan uzak duracak. Çukur sizin. Kabul. Biz sizle baş edemeyiz zaten. Ben abime bunu anlattım. O da bunu en sonunda anladı. Benim size sözüm bu. Karşılığında tek bir şey istiyorum sizden. Çukuru peşimize takmaktan vazgeçin. İnsanları almaktan vazgeçin. Aldığınız insanları da serbest bırakın hemen şimdi gözümün önünde. Evlerine gitsinler, ailelerine gitsinler. Bizim yüzümüzden onlara zarar gelmesin ve bunu bilsinler. Kendi hataları yüzünden ceza vereceksiniz, tamam. Onu siz bilirsiniz, ben karışmam. Dediğim gibi çukur sizin. Eğer intikam almak isteseydim Çeto, Mahsun'un sana ölüsünü gönderirdim. Ama bak, hayatta. Çukurun insanları bizim yüzümüzden daha fazla zarar görmesin.
Sana ne lan? Bu insanlardan sana ne lan? Sana ne?
Borcum var onlara. Bizim yüzümüzden çok acı çektiler. Borcumu ödemek istiyorum, sadece bu.
Bak Koçovalı, benim Mahsun'uma bir şey olursa şayet, çukurda taş üstünde taş koymam, bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Şş.
Abi Kemal ben. Biz çıktık.
Lan oğlum sen ne ara gittin de?
Uzun hikaye abi. Bir kendime geleyim anlatırım.
Tamam. İkinize de teşekkür ediyorum. Bir daha ikimizin de adını duymayacaksınız. Hadi abi.
Nereye gidiyorsun lan? Masum'u bırakacaksın, söz verdin.
Bu telefon bende kalacak. Yeterince uzaklaştığımızda haber vereceğim sana.
Masum'u bıraktığını göreceğim Koçovalı. Gözlerimle göreceğim.
Çeto, daha demin bıraktığınız insanlar İsveç'e falan gitmedi. Çukur'a, evlerine gittiler. Sen daha demin demedin mi taş üstünde taş bırakmam diye? He? Sence bunu göze alır mıyım ben? Yürü abi.
Hadi siz de gelin.
Öldürürüm ulan seni.
Hepinizi gömeceğim o çukura. Hepinizi o çukura gömeceğim.
Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam.
Oğlum her şey iyi güzel de o mayınları boşaltmayacaktın. Patlayacaktı o. Böyle parçaları üstümüze yağacaktı ne güzel.
Çeto'yu ne yapacaktık abi?
Oğlum bulurduk bir yolunu.
Bulamazdık. Çok kalabalıklar, biz değiliz. Orduya karşı ordu. Olmadıkça unut. Ama haklısın. Çukur benim bildiğim çukur olmaktan çıkmış. Ben bu kadarını beklemiyordum. Sırt çevirmişler bize. Kızmışlar. Çukuru kazanamazsak bu savaşı kazanamayız abi. Ana ben bunu unuttum ya lan. Tamam. Artık güvendeler. Şu kemerini tak, gözünü seveyim kemerini tak.
Tamam Çeto. Bu boş masum. Patlayıcılar alınmış.